Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Afrika'dan selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, inayeti sizlerin üzerine olsun. Elhamdülillah Afrika'dayız. Sizler için, sizlerin emanetini bu mazlum, bu kardeşlerimize ulaştırmak için buradayız. Ne güzel düşündünüz. Rabbim sizlerden razı olsun. Bakın yavrularımızın üstlerine başlarına bakın. Kimisinin altında giyeceği ayakkabısı, kiminin pijaması yok. Bundan önce suları da yoktu. Ta ki siz güzel kardeşlerimiz, güzel abilerimiz, güzel ablalarımız bu güzel düşünceye bizler bizlere ulaştırınca bizler de sizler için Afrika'ya geldik. Sizlerin adına Afrika'daki bu kardeşlerimize inşallah kuyu açacağız. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim ni'mel abd, ne güzel kul demiş olduğu kullarından eylesin. Radiyallahu anhu ve raduan. Ben onlardan razıyım, onlar da benden razıdır demiş olduğu kullarından eylesin inşallah. Bakın abiler, ablalar, yaşamış oldukları yere bakın. Burada bundan önce su yoktu. Sizler sayesinde artık bu kardeşlerimizin de suyu var. Gerçekten hava çok sıcak. Bizler bu kuyunun açılmasına vesile olan abilerimizin, ablalarımızın isimlerini bu tabelaya yazdık. Rabbim de onların isimlerini cennetlikler listesine yazsın inşallah. Rabbim razı olsun. Rabbim cehennemlikler listesinden azat eylesin inşallah. Rabbim birinizi bin eylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Havz-ı Kevser'inden kendi elleriyle içirdiği ümmetinden eylesin inşallah. Rabbim razı olsun. Rabbim kabul eylesin. <clears throat> Ne güzel düşündünüz. Ne güzel karar verdiniz. Hava gerçekten çok sıcak. İnşallah kuyumuzun açılışını yapalım. Ondan sonra da başka kuyularda görüşmek üzere. Pompa. Maşallah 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 maşallah, ne güzel. Temiz berrak su. Maşallah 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 maşallah. Ne güzel düşündünüz, ne güzel kararlar verdiniz. Bu köy beldesinin sevincine bakın. Rabbim razı olsun sizlerden. Rabbim kabul eylesin inşallah.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.